Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok hızlı ve çok kolay bir asansör yapacağız. Şimdi başlayalım yapımına. Evet, gerekenlerimiz bu. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar. Şimdi de evet yapıyoruz. Şimdi buraları kırıyoruz. Bu ölçümdü sadece. Arkadaşlar. Yanlışlıkla onu kırdık. Neyse, ruh kumu koyalım. İdare eder artık. Hadi. Hadi kırıl artık, kırıl artık. Bir de çok hızlı, hızlı kırsa arkadaşlar çok iyi olurdu. Evet, koyuyoruz odunları üst üste. Şimdiden asansöre bile benzemeye başladı arkadaşlar. Şimdi yapacağız. Çok hızlı bir asansör. Buraya koymayı unutmuşuz. Burada yanlış. Koyuyoruz, koyuyoruz. Odunları dolduruyoruz. Evet. Bitiyor. Buralara çerçeve, buralara da. Sonra buralara böyle koyuyoruz. Bunu aşağı. Bunu da yukarı yapıyoruz. Ve sonra suyu böyle bırakacağız. Bıraktık. Şimdi koyuyoruz. Arkadaşlar koyun. Ve arkadaşlar hazır. Fakat tamam. Şimdi asansörümüzü test edelim. Evet, hızlı aşağı gitmeye başladık. Bu arada böyle videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.